Herkese merhaba arkadaşlar. Wormate'de eklenti nasıl yapılır? Peki eklenti ne işe yarar? İlk başta ondan bahsedeyim. Eklenti istediğimiz serverları seçmeye yarıyor. Hangi serverda istersek onda oynuyoruz ve birkaç tane de farklı yılan skinleri var. Yani solucan skinleri var. Buradan istediğimiz solucan skinini de alabiliyoruz. Ücretsiz tamamen. Bunun ücretli olanı da var. Ben ücretsiz kısmını kullandığım için ücretsiz olanını anlatıyorum. Arkadaşlar, ilk başta bu eklentiyi eklemek için Chrome'a arama butonuna Wormworld Connect. Bunu yazıyoruz. İlk çıkan seçeneğe tıklayıp buradaki eklenti sayfasına geliyoruz. Burada Chrome'a ekle yazar normalde, fakat bende kaldır yazıyor çünkü bende yüklü. Bunu eklemeye tıkladıktan sonra buradaki uzantılardan kontrol ediyoruz. Buraya bu şekilde gelmiş olması lazım. Peki daha sonra ne yapacağız? Tekrardan yeni bir sayfa açıyoruz. Buraya oyunun ismini yazıyoruz. Wormate. Yazdığımızda oyunun kendi sayfasına tıkladığımızda bu sefer buradaki sade seç görüntüyü kayboldu. Bakın buraya farklı bir şekilde server seçeneği geldi. Peki bunu nasıl kullanırız? Bakın burada kullanım ücretsiz kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra çarkın olduğu sayfaya gönderiyor bizi. Burada otuz dakikaya kadar seçenekler vermiş ücretsiz ama dakikalara aldanmayın. Gayet uzun bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Spin'e tıklayıp çarkı döndürüyoruz. Bakalım kaç dakika gelecek. on dakika geldi gördüğünüz gibi ama dediğim gibi rakamlara aldanmayın. Buraya tıkladıktan sonra play again diyoruz. Daha sonra tekrardan oyunun sayfasına buradan geri dönüş yapıyoruz. Bakın geri dönüş yaptığımız an buraya dokuz adet ana server geldi. Ve bunların her birinin içinde farklı farklı odalar var. Gördüğünüz gibi bunda yedi oda var. Kanada'da üç oda var falan fıstık. Yani burada bir sürü oda var. Burada hangisi daha iyi, hangisinde oynamayı tercih ediyor herkes? Arkadaşlar, Alman bayraklı server herkes tercih ediyor. Burada yedi oda var. Ee, bu odalarda daha çok yayıncıların bulunduğu odalar bunlar. Daha çok iyi oyuncular var burada. Daha zevkli burada. Ee, yılanlar daha büyük falan. Daha zevk alarak oynayacağınız bir server burada. Bu arada buraya gelmişken e, Bay Ferman da burada. Onun da kendine ait server var. Ondan da bahsedeyim. Akşamları yayın açıyor. TikTok'ta canlı yayınları var. Gayet zevkli yayınları. Onu da tavsiye ederim sizlere izlemenizi. Ee, şimdi burada herhangi bir odayı seçip mesela Bay Ferman'ın odasını seçip buradaki serverda aşağı yukarı iki yüz üç yüz kişi var. Orada da çok zevkli oyunlar dönüyor. Oradan oynayabilirsiniz. Ee, bu arada demiş dediğim gibi farklı skinler var burada. Bunlar zaten burada ekli. Buradan istediğiniz skinleri bakın görebiliyorsunuz. Burada oyunda olmayan, normalde orada olmayan skinler var. Bunları da seçip oynayabilirsiniz.
Bunun ücretli kısmı da var. Ücretli kısmında herhangi bir server'a üye olduğunuzda onun farklı, o server'a ait farklı skinler falan var. Oradan onları kuşanabilirsiniz. İstediğiniz serverda her zaman oyun oynarsınız ve karşınıza reklam gelmez falan. Arkadaşlar, sayfamız yeni. Bizlere destek vermek için sayfamızı takip ederseniz, videolarımızı beğenir ve yorumlarsanız çok mutlu oluruz. İyi günler. Allah'a emanet.